برگرد علیرضا.
Bir yanda ataerkil geleneklerin ağırlığı, diğer yanda ailesini kurtarmak için çırpınan bir kadın, Leyla.
بدت میاد تو مردم هم بشم بزرگ فامیل تو زن و تو بدت میاد از نظر.
کار درست راه بنداز، برادراتو جمع کن دور.
İranlı yönetmen Saeed Roustaee yine yaptı yapacağını. Bizi bir ailenin en mahrem anlarına, ekonomik çöküşün ortasına ve onur ile hayatta kalma arasındaki o ince çizgiye davet ediyor. Peki, ailenin onuru mu yoksa geleceği mi? Bir babanın bencilliği, dört erkek kardeşin kaderini nasıl etkiler? Leyla'nın isyanı bir aileyi kurtarabilir mi? Yoksa tamamen yok mu eder? Tüm bu soruların cevabı ve daha fazlası. Unutulmaz film Leyla'nın Kardeşlerini tüm detaylarıyla konuşuyoruz. on beş Ekim Çarşamba saat on dokuzda sadece Sinezofi YouTube kanalında bekliyoruz. Selamlar.